Fasulye mi ekiyorsunuz şimdi?
Hmm.
Taze fasulye mi?
kırk günlük fasulye bu. Evet, taze.
kırk günlük taze fasulye.
Ben de istiyorum.
Dur oğlum bir dur dur ekeceğim dur.
Bekle oğlum. Deden şimdi delikleri açsın da sen de deliklerin içine bırak.
Baba bundan da mı uçuyor?
Onlar da soğan.
Bundan da mı yaşıyor? Beni çok güzel ekiyorsun.
Bu yana gel, şu tarafa gel.
Şimdi o deliklerin içine tek tek
Bu deliklerin içine koyacağım. Oldu mu tek tek?
fasulyeyi.
Gel bakayım. Al içinden. Avuç, avucundan al. Tek tek alma, avucundan al. Hı. Deliklerden bırak bakayım birer tane.
Hı.
Hı. Hı.
Şimdi buna. Oy.
Hı.
Oy istiyor.
Ha, burada, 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 burada.
Ama su düştü.
Tamam, ben düşürürüm. Sen öbürlerini at.
Buna mı?
At. Ha.
Şimdi
Buna, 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 buna.
bu işte ne yapıyorsun? Aa, bunu koyuyor musun?
Tamam. Tamam.
Şunu koy. Şunu.
Ha. Ha, var mı? Öbürünü, öbürünü, öbürünü şunu. Tamam. Kaç bakayım şimdi.
Aferin oğluma. kırk günlük taze fasulye mi ektin?
Evet. Baba, baba biz de böyle ekelim mi?
Ekiyoruz ya işte. Burası bizim bahçemiz.
Evet ama bize parktaki e, evimizi de ekelim böyle. Anladın mı? Ondan sonra böyle gidelim bir ekelim. Uy.
Hadi oralara ezme şimdi.
Ne? Ya baba kaçacağım ya. Niye ki?
Nasıl şöyle yok. Buradan da.
Gel gel. Gel deden açtı oraları gel.
Ama ben de edeceğim ya.
E, al avucunu oğlum.
Al o delikleri at.
Ah. Ya ya.
Tamam onları atma, onu atma. Şunu at, şuraya at. Tamam at oraya. Tamam ben bastırırım. İki tane ektin. Hadi neyse.
Gel şimdi gel, sıranı bekle gel. Kalk.
Baba bir tane sen elle yemek ister misin?
Yok.
Elle ver. Elle ver.
Aç bakayım avucunu. Taze fasulye mi bunlar?
Evet bak büyüklerimde. Anne var.
Hmm. Evet aç.
Biz de böyle alalım mı? Alıp dikelim o. Bizim
Oğlum burası bizim bahçemiz ya zaten. Başka nereye dikeceksin?
Git şeyde bir çapa vardı ya hani.
ya bizim
Hüzünenin orada küçük bir çapa vardı ya kül çektiğimiz. O çapayı al da gel hadi.
Hadi. Hadi çabuk ver onu dedene.
benim çapam mı?
Ver onları bana.
Evet ver.
Dökme dökme çapayı ver.
Baba sen sen mi al?
Ver onları bana.
Dedene ver bak, kutuya koy.
Bak oraya düştü bir tane bak. Arkanda.
Ver onu da dedene.
Arkamda delirdi.
Hı. Yürü o çapayı al da gel. Onunla ekelim.
Hadi.
Bağlama. Benim çapam mı?
Evet hadi.
Burada ne?